Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold Alize şal simli ile karşınızdayım. Pardon. Şöyle ipimin renk numarasını vermek istiyorum. 21 numara ipimin renk numarası hanımlar. 4 numarada kullanıyorum. 1.60 milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattım. Bir modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde nasıl kol ve yaka kesimi yapabilirsiniz, onu sizinle paylaşacağım. Bu harika modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım size hanımlar. Şöyle videomun ilk kez bu videoyu izliyorsanız, model kurulumunu izlemediyseniz linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. Şimdi burada kol altı oyuntumuzu yapacağız. Onu nasıl yapacağız size anlatayım. 1 dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlar örüyoruz hanımlar. Trabzanlarımın tepesine tek tek batıyorum. Trabzan ipimi doladım. Trabzanların tepesine şu boşlukta bir zincirimiz var. Alttan giriyorum. Trabzan. Trabzanların tepesine batıyorum. Trabzan. Bakın modellerimizin trabzanlarına batıyoruz tek tek. Burası bizim kol altı oyuntumuz olacak hanımlar. Fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle yan. Tek tek tepeye batıyoruz şu şekil. Trabzan. Trabzanlarımı ördüm. Buradaki boşluğa batıyorum. Trabzan. Bakın buraya tekli trabzan tepesine batıyorum. Trabzan. Bu şekilde bu kol altı oyuntumuz olmuş oldu hanımlar. Buraya kadar bakın bu şekil trabzanlarımı ördüm. Geriye geldiğimizde 1, 2, 3, 4, 5 tanemiz şöyle şu kol ağzı trabzanımız olacak. Diğerini modelimi, şu modelimi tam olarak devam etmek istediğim için bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum, fıstığımın tepesine batıyorum, modelimi örüyorum.
Şöyle ben buraya da bir tane şöyle trabzan yapmak istiyorum hanımlar. Bir zincir çektim, ipimi doladım, fıstığımın tepesine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 4. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 4. Bir zincir, trabzanın tepesine sık iğne. Bir zincir, fıstığımın tepesine batıyorum, trabzanlarımı örüyorum. Şimdi yakaya kadar örmeye devam edelim. Yakaya gelince beraber yaka kesimine de başlayacağız hanımlar. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim. Bakın burada 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 tane trabzan. Burada 8 trabzanımız var. Burada 6 tane. 2 tane trabzanımı eksilttik. Çünkü yaka kesime başladım. Burada zincir çekmiyorum. Bir tane zincirimiz var. Zincirde çekmiyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz hanımlar. 5 tane trabzanım var, ördüm. Şimdi burada hanımlar, buradaki trabzanların beline girmeyeceğim. İpimi doluyorum. Direktmen şu boşluğa giriyorum. Fıstığımı örüyorum. Kesim yaptığımız için şunlara batmıyorum. 1 2 3 4. Şöyle 4 tane dörtlü bir fıstık yapıyorum. Çünkü şöyle kesim yapıyoruz, 5 değil. Bakın diğer kalan 3 trabzanın beline giriyorum. 1 2 3. Bir zincir, ipimi doladım, sık iğnemin içine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Bir zincir, ipimi doladım. Önümdeki sık trabzanın beline giriyorum. Trabzan.
İpimi doladım, zincirimin içine giriyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle kapattım ve örmeye devam ediyorum. Bu şekilde hanımlar, şöyle göstereyim. Burada modelimizi küçülttük. Kesime başladık. Şimdi şuraya kadar örmeye devam edelim. Gelelim kol altında dönüşümüzü beraber sağlayacağız. Evet hanımlar, şimdi kol altına geldik. Burada bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan örüyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane trabzanımı ördüm. 1 2 3 zincirle ve dönüyorum. Burası bizim kol altı oyuntumuz olmuş oldu hanımlar. Ve burada herhangi bir işlemimiz yok artık. Burada sadece gelip dönüşümüzü sağlayacağız. Burada herhangi bir işlemimiz kalmadı. Bir zincir, ipimi doladım, fıstığımın tepesine batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum. Modelimi devam ediyorum. Yakaya kadar örmeye devam edelim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yakaya geldim. Modelimi, tam olan modelimi ördüm. Bir zincir çekiyorum. Buradaki ara trabzan tepesine sık iğne. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum. Burada şöyle bir iki tane tek trabzan örüyorum hanımlar. İpimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Kesim yaptığımız için sadece iki tane trabzan yaptım. Şimdi dönüşte bir modelimiz bitmiş olacak hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Zincirimizle beraber 5 tane trabzanımız var hanımlar. Şöyle 2 tane trabzan, modelimizin trabzanı 1 2 3 4 5. Bu ikisi modelimizin trabzanı. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bakın buradaki sık iğneye batıyorum. Şöyle ara trabzanımı örüyorum.
Ara trabzanımız. Modelimizin trabzanı değil hanımlar. Şöyle iki trabzanı bir modelimizi bitirmiş olduk. Bir zincir ipimi doluyorum. Ve şöyle beline giriyorum. Trabzan. Şimdi modelimi örmeye devam ediyorum. 1 2 3 4 5. Dönüşte beraber yine yaka kesimini gidip buradan dönelim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yakaya geldik. Modelimi yaptım. Ters trabzanları zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki ara trabzanı da atlıyoruz. Şöyle kenar trabzanlarına batıyorum. Kenar trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum şöyle. Trabzanlarımızı örüyoruz. Burada hanımlar şöyle ipimi doluyorum. 1 2 atlıyorum. Üçüncünün beline. 3 ile 4'ün beline gireceğim. Şöyle trabzan hiç zincirde çekmedim burada. 1 2. Burada da 2 tane eksiltmiş oldum. İpimi doluyorum ve fıstığımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve kalan trabzanların beline girip tek tek örüyoruz. Bir zincir çekiyorum. Sık iğneme batıp ara trabzanımı örüyorum. Bakın bu şekilde. Ve örmeye devam ediyorum. Yine yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi geldim yine kesime, bir zincir çektim. İpimi doladım, fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle 1 2 3 tane trabzan örüyorum. Veya da 2 tane de örebiliriz. 3 tane bir zincir. Aynı yere batıyorum. 2 tane daha örüyorum hanımlar. 2 tane, 3 tane değil. Burada 2 tane. Çünkü burada da zaten yarım model yapmıştık. İpimi doladım. Şöyle kenar trabzanlarımızı örüyoruz.
1 2 3 zincir ve dönüyorum. Evet hanımlar, burada iki tane trabzanımı atlıyorum. Bakın şu zincirin içine giriyorum. 1, bir zincir çekmeden 2 3 4, şöyle bir kapatıyorum. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanların beline giriyorum. 3 tane trabzanımız var. 3 tane trabzan örüyorum. Bir zincir, sık iğnemin tepesine batıyorum. Trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi sıramı tamamlayıp yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yakaya geldim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın burada yaptığımız gibi iki tane şu fıstığın tepesine batıyorum. Sadece iki tane trabzan, 1 2 ve kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Evet hanımlar, döndüm. 5 tane trabzanımı yaptım. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmeden sık iğnemin içine batıyorum. Şöyle trabzanımı örüyorum. Bir zincir, ipimi doluyorum ve modellerimi örüyorum hanımlar. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şöyle o iki trabzanımızı atlayarak kesimi şu trabzanı bitirdikten sonra zaten kesimimiz bitecek. Döneyim. Geleyim burada yine son kesimimizi beraber yapıp videomuzu bitirelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle geldim. Son olarak kesimimi yapacağım. Buradaki şöyle burada olduğu gibi devam edeceğiz. Şu ara trabzanımızı da kesiyoruz. Hiç zincir çekmeden bakın kenar trabzanına batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Ve bu şekilde kesimimiz bitmiş oldu hanımlar. Artık kesim yapmayacağım. Şöyle Göstereyim size. 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanlarımızı örüyoruz. İki modeli zaten şöyle yaka kesimini yaptık. İki modelimiz kaldı. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bakın önümdeki trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Kesimimiz bitti hanımlar. 1 2 3 4 5 ve bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Artık kesimimiz bitti. Evet hanımlar, şöyle bir modelde şöyle kesim olmadan iki modelimizi geçtik. Gördüğünüz gibi yaka kesimimiz çok güzel oldu. Kol altı da aynı şekilde. Şöyle daha geniş açı göstermek istiyorum. Evet hanımlar, umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.